Arkadaşlar günaydın. Geldim baktım çocuk bir şey yemiş mi diye. Bir mamasına bakayım. Fazla yememiş. Şimdi ona e, kedi çorbası açıyorum. Dur. Kedi çorbası içsin diyorum. Şöyle ağzı, gözü, burnu. Yani kuvvetle ihtimal bir darbe almış olduğunu düşünüyoruz. Kürek gibi bir şeyle. Bir gözünü kaybetmiş. E, dudak gitmiş. Burun gitmiş. İki tane dişi gitmiş. Şimdi bir çorbalık açalım buna. Ay, çorba içebiliyor. Tamam, buna her gün kedi çorbası açalım abla. Kedi çorbası içsin. Kedi çorbası adeti yüz liradır. Hiç önemli değil. Doğru mu? yüz liraydı demiştiniz.
Yani sisteme de bakarız.
Tamam, yüz liraymış.
Yanlış bilgi
Hiç önemli değil. Yeter ki yesin. Yani e, tedavisi veteriner hekiminin söylediğine göre yaklaşık e, iki ay sürecekmiş. E, bize her türlü destekte bulunabilirsiniz. Takip ederek, yorum yaparak, beğeni yaparak, paylaşım yaparak, e, klinik desteğinde bulunarak. E, şöyle çocuğumuzun hali. E, dün bazı arkadaşlar bu videoyu izleyemediğini söylediler ama e, biz e, bunu sokakta bırakamazdık. Sonuçta bunu sokakta bıraksaydık bu, yani bu can nasıl olacaktı? Zaten bu can yaklaşık yirmi gündür bu halde gezmiş Ağrı'nın Diyadin ilçesinde. Bir e, takipçimiz bize ulaştı. Ben de hemen getir dedim. E, dün akşam iftardan sonra getirdi. Sadece bu canımız yok klinikte. E, kalçası kırılan çocuğumuz vardı. Şimdi onu da göstereceğim ben size. O da ameliyattan çıktı. Onun durumu gayet iyi. Hatta halası ona da bir tane çorba açsın bugün. He, ona da bir tane çorba açalım. Baya baya yiyor ya. Yesin. Bir tane daha açarım ben sana. Ben halana söyledim. Her gün sana kedi maması açacak. Tamam mı anneciğim? Her gün söz veriyorum sana. Yeter ki sen sağlıklı ol, tamam mı? Aferin benim güzel çocuğuma. Yeter ki sen sağlıklı ol. Bir de bunun sahiplendirme tarafı var. Bir de buna bakın, sahip bulacaksınız. Siz bulacaksınız takipçilerim. Hadi sen ye, ben şimdi diğer çocuklara bakayım. Afiyet olsun bebeğime. Tamamdır. Hayır korkma, günaydın. Bu da kalçasında o kırık olan çocuğumuz var ya, bakın ameliyattan çıkmış. Korkma, acılarını kestim ben senin. Acılarını kestim ben senin. Annem. Şimdi halası buna da çorba açacak. Afiyet olsun buna da. Dediğim gibi bize destek olan, olmak isteyen herkese sonsuz teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çok sağ olun. Bir tane daha çocuğumuz var. Onu da şimdi hemen göstereyim ben size. Tamam, şimdi hala sana çorba açacak. Bu da boynunda sorun olan çocuğumuzdu. Ee, halası şimdi buna da açacak bir tane çorba. Bu da yesin. Ama bunun herhalde tedavisine iki üç gün kaldı, öyle zannediyorum. Bebek. Ay nasıl da garipler.
Videoya etkileşim sağlarsanız hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Bunu kucağıma, ay yok, elimi ona vurdum, olmaz. Hayır çıkma. Arkadaşlar bu çocuğumuzun da e, kanaması vardı. Rahimi alındı. E, rahimi alındı evet. E, bu çocuğumuza da yuva arıyoruz. Tedavisi bitmiş ama sokağa bırakmak istemiyoruz. Bu çocuğumuz da ameliyatı bitti. Gayet sağlıklı. Hayır hayır. Hayır çıkma. Çıkma bebeğim çıkma. Bu da böyle. Buna yuva arıyoruz. En azından yuvada olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayır çıkamazsın, çıkamazsın. Aferin.
Vereyim. Yarısını vermemiştim.
Hadi dur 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 hala hala bir, biraz da üzerine bıraksın. Hayır çıkma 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 çıkma. Hala biraz daha bıraksın sana mamik. Halası dök. Heh, tamam söz hala sana yine getirecek. Evet sen onu ye. Söz ben sana her gün bak iki tane üç tane kaç tane yiyebildiysen. Halası söz veriyorsun değil mi? Bak bunun bütün her şeyine halası söz veriyor, özel ilgilenecek. Halası diyor biz bunu yaşatacağız. Öyle dedim halası. Tamam. Hadi afiyet olsun bebeğime. Afiyet olsun çocuğuma.